Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Ne yapıyoruz?
Dedektif oyunu.
Dedektiflik. Evet, dedektiflik oyunu aldık arkadaşlar. Çok eğlenceliydi. Önce evde bir tur oynadık biz. Baktık çok eğlenceli ve enerjisi yüksek bir oyun. Çünkü herkes e, şey bulmak için can flash çalışıyor. O yüzden aynen.
Can siperhane.
O yüzden dedim ki hepimiz oynayalım. Bir de arkadaşlar görsün. Evet, şimdi
Baba kutuyu çekelim.
arkadaşlar inanılmaz bir oyun.
Çektim.
Şu kulaklığımı çıkarayım artık. Arkadaşlar Tuvana'ya kulaklık aldım. Çok da beğendim.
Işıklı.
Tavsiye ederim. Biz memnun kaldık.
Arabili arayabiliyoruz.
Işıklı mışıklı şöyle görünüyor mu?
Arayabiliyoruz. Arayabiliyoruz.
Şuradan da göstereyim.
Arayabiliyoruz anne bir de.
Evet, arayabiliyoruz. Her şeyi yapabiliyoruz.
Tam şimdi
Bir sürü özelliği var arkadaşlar. Biz bunu nereden aldık? Hiç hatırlamıyorum şu an, ben unuttum.
Metropol A V M'den aldık.
Hayır, neydi? D N R'dan mıydı?
Bir yanardan al.
Evet.
Ya baba ne yapıyorsun?
Beleşe de reklam da yapıyoruz. Ama gerçekten özellikleri falan iyi yani.
Baba senin
Bluetooth'la bağlanıyor, kablosuz, kablo probleminiz yok. Yani bir çocuk için ideal. Bazen Tuvana bir şeyler dinlemek istiyor. Onun için aldık. Bu arada arkadaşlar ben kendime güller aldım. Bak pembe gülüm.
Gülle, gülle.
Bir de Yasemin miydi o?
Evet.
Bir de Yasemin aldım.
Madagaskar Yasemin.
Evet, Madagaskar Yasemin'i aldım. Evde beslenilen Yasemin'den. Çünkü biliyorsunuz Yasemin şey bir
Anne ben onlara gülle diyorum, gülle.
bayağı bir e, büyüyen bir çiçek.
Koydum.
Şafak'cığım sen de bak.
Bağımsız el arabası.
<laughs>
Ya ben bu, onu ben bunu bulmuştum ya. Bunu bulmuş, bunu bulmuştum ama bunu bulamamıştım.
Ben her zamanki gibi. Arkadaşlar oyunu anlatıyorum. Burada iki tane materyal veriyor size. Bunu bu kalabalıkta bulmanız gerekiyor.
Dedektiflik oyunu.
Evet, yani
Buldum.
tamam.
Bu.
Tamam.
Bunu buldum. Ay bulamadım. Gülen yüz, gülen yüz, gülen yüz.
Tamam. Ee, şurada, şurada <laughs> ve şurada.
Yok.
<laughs>
Bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne ya?
Ama siz de uyumayın lan.
Ya bakıyoruz da uyumayla ne alakası var? Sen oynama ya. Biz Tuvana'yla oynayalım.
<laughs> Bakalım tamam, beş el oynayayım ben. Bir görün. Ondan sonra şuraya çıkarman lazım, gözüksün.
O ne?
Tamam siz...
Kilidi gördüm.
Tamam. Hı.
Kilit burada, kayısı burada.
Ay sonsuz şükürler olsun, ben bakmadım hiç.
Ama tamam oyna, sen oyna. Olmaz öyle.
Ama üzüyorsunuz öyle deyince beni.
Ah ya.
<laughs>
Ya ben çileği buldum. Bunu buldum da diğerini bulamamıştım.
Diğeri burada. Gözünün önündekini bulamıyorsun sen de Ponçiğim.
Hı.
Ben buldum. Allah Allah. Nihal bulamadı. Çok enteresan.
Hayır, ben sadece çilekte şurası çok kırmızı ya ve gözlük de yok gözümde.
<laughs> Allah. Bir olsa gözlük ne olacak acaba?
<laughs> Arkadaşlar ama ne yapayım ya? Alya'cığım sen bakmaya başla. Biz konuşuyoruz, sana fırsat tanıyoruz, anladın mı?
Bu ara iki tanesi bulsak sayılır mı?
Hayır bulama, bulabilirsin. Hepsi var.
Önümdeki zaten bir tane bile yok ki. El bombası nerede, nerede, nerede?
Yuh. Bulamıyorum ya şu an.
El bombasını buldum ki ben.
Çok enteresan.
Ben sadece bir şeyde sıkıntı yaşıyorum. Yerini biliyordum. Gitti gene kafamdan.
Ben de şunun yerini buluyordum.
Şu an şu an herkes aynı şeyi arıyor galiba.
Şu an benim bir tane şeyim kaldı.
Ah buldum.
Burada.
Diyecek.
Evet.
<laughs>
Ya ben bu ikisini bulmuştum ama bunu
Ben de buldum.
O ikisini biz de bulmuştuk.
gözüme
O da burada.
On
kestirdim.
El bombası orada.
Bu o da burada.
İksir küpü burada.
Evet.
Ama bunu gözüme
Biz şunu arıyormuşuz.
Herkes bunu aradı.
kestirem.
Herkes bunu arıyormuş. Allah ben hata geçtim.
Dur.
Heh, seç anneciğim. Arkadaşlar evet, heyecan dorukta. Bayağı eğlenceli geçiyor. Ben kaç aldım? elli puan. Oyunun sonunda ne olacak söyleyeceğim.
Of.
Şimdi yumurta.
Yumurtayı gördüm.
Şöyle bu tarafa da gösterelim.
Yumurtayı ben gördüm.
Evet.
Kilidi gördüm.
Tamam.
Yumurta kilit trafik ışığı.
Tamam, sen işine bak. Trafik ışığı.
İki tanesini gördüm de.
Yeşil yazacak trafik ışığı.
Burada.
Evet.
E, diğeri de nerede?
Yumurta buradaydı zaten.
Bu yumurta burada.
Kilit.
Kilit de orada.
Tamam.
Ama siz benden öndesiniz.
Tamam. Şimdi buyurun.
Mouse ve geri dönüşüm.
Mouse'u buldum. Geri dönüşü de bulmuştum ama nerede? Mouse.
Mouse'u ne ara buldun lan?
Mouse'u bulmuştum ama
Kaçırdı. Kafası gitti.
geri dönüşünü bulamıyorum.
Allah Allah. Mouse nerede ya?
Mouse yapma beni mouse. Ne olur ne olur.
Aa, biliyor musunuz arkadaşlar, karmaşa yani. Karmaşa, temaşa. Dananam dan dan dararım. Sen önüne bakmadığın sürece
İkisi de senin önündeymiş. Tuvana nasıl görmedin ya?
<laughs>
bir yirmi puan daha kaptım. Herkese gösteriyorum. Buraya da koyuyorum şu an.
Bir tanesini gördüm.
Aferin kızıma.
Vay, benim önümdeymiş onlar da.
<laughs>
Kendi önündekileri görmüyor, benim önümdekileri görüyor.
Sen de. Şimdi otuzluk bir kart geliyor. Evet, trafik ışıkları, portakal
Portakalı buldum. Portakalı buldum.
ve şey, portakalı herkes bulmuştur zaten.
Portakalı.
Portakalı soydum, başucuma
Soydum.
Başucuma koydum.
koydum.
Evet. Bir de trafik ışığımız mı var?
Aa, birlikte.
<laughs> Ben bastım.
Vallahi birlikte.
Ama benim elim alttaydı.
Birlikte. Birlikte. Ama bir Tuvan elliyor diye ben durdum ama birlikte bastım.
Benim elim alttaydı. Ben de onu bekledim.
otuz otuz ben karışmam.
İyi tamam, hadi bölüşelim.
Bu tam
<laughs>
Ya portakal buradaydı da diğerinin gözümü çekti ben.
burada.
Aa, yumurta sepeti de buradaymış ama gerek yoktu.
Bak bu makas burada.
Evet, makası da buldum ben.
Trafik ışığı burada. Portakal da burada.
Bak makas köş. Sen şu altlara bakmayı şey yapmıyorsun.
Hadi. Hı.
O yüzden.
Ha hayır, telefonla çakı.
Telefonda çakı mı?
Telefonlar.
Telefon ve...
Çakı nasıl bir şey? Ha, bıçak.
Telefonu buldum.
Tuvan öndekileri görmüyorsun ya.
Evet, şimdi pil ve trafik ışığı.
Pil buldum.
Onu hepimiz bulduk da. <laughs>
Ben
Tuvana hızlı çıktı.
Evet. Evet arkadaşlar.
Karnabahar ekmek kızartma makinesi.
Yoğun ikisini de görmüştüm diyecektim.
<laughs> Arkadaşlar ben atağa geçtim. Ee,
Onu görmüştüm, onu görmüştüm. Sensi burada da.
kalem ve şey.
Ya bir buradaydı da diğeri nasıl buldum?
Arkadaşlar geliyor Nihal. Geliyor, geliyor da
Ya bu çok zor ya, bu çok zor.
nasıl zor?
Bekle.
Ba- bekle.
Bulmaya çalış Tuvana. Çok zor değil mi?
Bir tanesini buldum.
Evet, bu senin için aldık. O hanımefendi.
Bir tanesini buldum ki.
Tamam, ben de buldum. Onu da buldum.
Hmm,
Yuh.
Neredeydiniz ya? <laughs> Arkadaşlar. Ee, dırıt.
Motoru buldum.
Motor da buldum, şey de buldum.
Kas. Buradaydı.
Baban önce bastı.
Dur.
Tamam, sen çek. <laughs> Bu telefonla karıştırma. Tamam mı?
Telefonu gördüm zaten ben.
Ha, onunla karıştırma.
Telefonu gördüm. Telefonu gördüm de motoru bilmiyorum.
Motoru her yere bakman gerekiyor.
Burada bir yerdeydi motor.
Or bu tarafta.
Diyecektim. Burada ve burada.
Evet sen buldun. Ben bilip ben motoru bulamamıştım.
<laughs>
<laughs>
Niye basıyorsun? Görüyor musunuz? Hilebaz ya.
Burada ve tıngı tıngı tıngı.
Aa, arkadaşlar bir de bunu böyle beş altı kişi olduğunuzu düşünün.
Kalabalık oynayınca daha heyecanlı oluyor.
Çok heyecanlı oluyor.
Ha!
Yani böyle
Bir tanesini buldum.
Evet.
Çek çek çek.
Biz şimdi üç kişiyiz ya, o yüzden.
evet.
Ben bir tanesini buldum.
Biz bir de vicdan yapıyoruz.
Ben bir tanesini buldum.
Tamam anneciğim, tamam.
Ah.
Ünlem, araba. Ses de burada. Alayım onu. otuz puan. Yazın oraya bir otuz puan daha.
Alya otuz kazandı.
Oo, bu, geç, bu nasıl bir şeymiş ya? Değişik bir şekil.
Çantayı buldum.
Aha. Nerede?
Elbiseyi de buldum. Topu aldım top.
Ee, top neredeydi?
Top top top. Top yapma beni top.
Hop hop. Altın top. Kırmızı. Topu da buldum.
Çabuk.
Topu da buldum.
Top.
Topu da buldum.
Ama sen hiç bakmıyorsun ki. Tık tık tık.
Ulan Elbise ya, ben topu buldum, elbiseyi bulamadım.
Ben hepsini buldum. <laughs> Ben hepsini buldum da kızım da kazansın.
Fırça sok ok.
En çok kızım kazansın. Oku buldum. Şortu buldum. Şortu bulduysan fırça fırça.
Fırça fırça.
Fırça fırça. Fırça aşağı.
Fırça. Fırça nerede? Vay. Ah, Tuvana hızlı çıktın ha.
Ben kızıma üzülmekten bir hal oluyor.
Lahana.
Laneyi buldum ki.
Lahana et işareti.
Laneyi buldum. Oku da bulmuştum ama arabayı da görmüştüm. Bir de neydi et mi? Laneyi bulmuştum bunu. Gözüme çektiremedim. Evet arkadaşlar ben buldum. Hadi.
Of kırk puan.
Woo, kırk puan.
Tamam hadi bulun.
Bak şimdi bir şey söyleyeceğim. Bu ayva mı oluyor? Evet o ayva.
Evet ayva.
Üçgeni gördüm. Ayvayı gördüm. Ben biliyor musun bir tek üçgenlerde şu an beynim yandı. Üçgenler çok yakınım ama. Evet onu da gördüm. Bir kırmızı üç mü kaldı? Pembe üç pembe. Pembe üç mü? Tamam şurada. Araba ay şurada. Ayva şurada. Bir de üçgen de şurada. Bak üç burada. Şeyde araba da benim önümde. <laughs> Arkadaşlar görüyorsunuz. Bak elma çıktı, şemsiye çıktı ve kutu çıktı. Kutuyu buldum. Gülen elmam neredeymiş? Bir bakayım. Kutuyu ben de Gülen elmamı da buldum. Şemsiyemi de buldum.
Biz anca, biz anca izliyoruz.
Gel.
Kendi kendine açsın, kendi kendine bassın, kendi kendine koysun. Biz gidelim sonra kendi kendine oynasın o.
Al al sus be. Oynama ne bakıyorsun? Oku da buldum. Dört de zaten buralarda. Dört, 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 dört. Dört buralarda. Nereye bakayım? Şunu da buldum. Ya ben bu ikisini buldum ama bu ikisini bulamadım. Onu da buldum. Dört çok yakın zaten. Dört de buldum. Zaten iki <laughs> Daha bir göstermediğim kaldı.
<laughs> Zili aldı. E, e, o değil.
Evet buldum, doğru buldum. Bu, bunu buldum, dördü buldum.
E tamam. E, diğeri de buradaydı.
Oradaydı.
Tamam hadi daha senin olsun.
Şimdi bak çok hızlı oluyoruz ama herkes biraz konuşarak yapacak ki şey olmasın. Ee, susmuyoruz, konuşuyoruz. Konuşmazsanız saymıyoruz.
Aa, soğanı buldum.
Otobüsün tekerleği yuvarlak, yuvarlak, soğan mı? Soğan ya, pırasaya benzettim ben onu.
Evet, soğanı buldum. Neyse neyse, yuvarlak ok lazım.
Bu ikisini buldum. Yuvarlak okla sekiz kaldı.
Ay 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 ay.
Aa bu otobüs otobüs değil ama.
Aa, otobüs nerede acaba?
Ben, bak hemen önünde görmüyorsun. Ha buldum.
E, hemen annene söyle. Bulduysan kendine bul.
Yeşil. Bu ikisini buldum diyecektim de. Buldum. Yeşil sekiz nerede? Şurada. Otobüs.
Şurada. Bir de ok var şurada. <laughs> Evet, şimdi arkadaşlar çıkanı gösteriyorum şöyle. Bunlara da gösteriyorum. Herkese göster.
Bunu buldum. Bunu bul. Bunu buldum.
Tamam bul artık bul. Bize söyleme.
Bunu buldum.
Buldum deme. Ondan iki renk var, karıştırmayın.
Taksiyi buldum. Taksiyi buldum. Şimdi bu ikisi kaldı. Altı, altı, altı. Altıyı da buldum. Çanta kaldı bende.
Çanta mı kaldı?
Evet. Tank. Ee, altı neredeydi? Altı burada.
O dokuz.
Evet. Hayır altı.
O dokuz.
Dokuz burada.
Altı.
<laughs> Hayır o altı.
Hayır bu dokuz.
Altı.
<laughs>
Hayır.
Tamam anneciğim tamam anladık.
Bu burada. Ee, bu burada.
Bağcık orada.
Ee,
Taksi.
Taksi.
taksi de orada.
Tamam.
<laughs>
Babamdan öndeyim ben.
Tamam.
Hmm.
Onu bulduk. Onu bulduk.
Tamam, onu bulduk, onu bulduk, onu bulduk. O nerede? O şuradaydı. Tamam, o buradaydı. Ee, o neredeydi? Ee, şurada mıydı acaba?
Şurada mıydı?
Neredeydi acaba?
Hayır.
Şurada mıydı acaba? Neredeydi o?
Çekilini göremiyorum. Bir şey söyleyeceğim.
Şuralarda falan mıydı acaba ya?
sekiz ne renkti?
Bunu buldum.
Pembe mi?
Evet.
Aa, pembe olmasına sıkıntı.
Ben onu buldum.
Çünkü çok karmaşık yaşıyorum o zaman. Tamam, onu da buldum. Şu ikisi şurada. Ee, sekiz şurada. Şu da şurada.
Ya ben ya, ya ben bu ikisini bulmuştum.
E tam sekiz şurada. Şu da şurada.
İkisini değil, dördünü bulacaksın.
<laughs> Şöyle gösteriyorum. Sakin ol, sakin.
Tamam.
Ya çok buluyormuş gibi de heyecan yapıyor.
<laughs> Sen baktın mı Şafakcığım?
Tamam. Hmm.
Şimdi bak oyunu gaza getiriyorum. Tamam mı? Arkadaşlar herkes şey yapacak. Neydi ismi?
Kırmızı top, kırmızı top yapma beni, kırmızı top.
Allah kahretmesin.
Hadi hadi hızlanıyoruz.
Pusulayı bulamadım ya.
Hızlanıyoruz. Tamam, onu bulduk.
Bot, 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 bot. Botu bulduk. Hmm. Onu bulduk.
Bot mu? O bot. Evet, onu da bulduk.
Onu bulduk, onu bulduk.
Onu bulduk.
Dört ve dört ve bu kaldı.
dört, dört, dördü bulduk. Dördü bulduk. Dördü bulduk.
Dördü de bulduk.
Dört.
Dördü nerede buldun ya?
Dördü de ben buldum. Şimdi bu kaldı. Sınk, sınk. Deri buldum. Ay bu da buldum.
<laughs> Bana
Üf.
Sen deriyi buldun.
bunlarla gelin. Bana bunlarla gelin. Top ve ok.
Top ve şey.
Top on kere gördüm ya topu.
Tuk top tuk.
Topu gördüm de.
Bir tane, bir tane top.
Top, topu gördüm de diğerini bulamadım. Ya burada ve şuradaydı.
Aa, ben buradaki topu buluyorum.
Aa, yanlış. Al anneciğim.
Ya.
Bir tane daha top var. Ben şu sandım.
Evet, taksi, biberon ve şey pizza.
Pizzayı gör. Pizzayı görmüştüm orada.
Oha.
Pizza demişken canım hamburger çekti.
<laughs> Şafak. Gözünü kapatayım da çocuğum bulsun.
Hayır. Kesin yine babam kazanacak.
Bulamadın mı? Hayır, bak senin yüzünden ben basmıyorum.
Pizzayı buldum, pizzayı buldum.
Tamam, biraz da önüne bak.
<laughs> Ben bulamıyorum ki ya. Tuvana, pizza nerede ya?
Anneciğim işte
Taksiyi buldum, pizzayı buldum.
Pizza nerede Tuvana?
diğeri de senin önünde.
Şu pizzayı göstersene Tuvana.
Hayır. Oyun bozanlık olur.
Pizza nerede ya?
Tek.
Yani anneciğim.
Yuh ya, bak bak çakala üstü.
<laughs>
<laughs> Lan kartlar üstü kalmış.
Bak.
Bakın nerede söyleyeyim mi?
Ben de bir saattir pizza arıyorum nerede diye ya.
Nerede söyleyeyim mi?
Ama bir şey söyleyeceğim.
Pizza burada.
Tam pizza oradaymış da kızım annen kartla üstünü kapatmış böyle. Ben göremiyorum ki.
<laughs> Şaka şaka.
Ama günah. O da, o da beş yaşında.
Ama ama ölme. Ama böyle hak böyle haksızlık oluyor ama.
Aa, bunu buldum. Topu buldum da e, şey bulamadım.
Tamam.
Ya haksızlık oluyor böyle.
Yenilikler benim. Ama bir kere yaptım be ya. Sen de ne o sanki on kere yaptın. Ne var burada? Otobüs var. Bu otobüsü hatırlıyor musunuz? Bir öncekinde de bizi zorlamıştı.
Otobüs, şeftali, çanta.
Çanta. Hepimiz biliyoruz otobüs. Biber biber. Ben.
Ya ben de bastım. Ben de bastım.
Hayır önce ben bastım.
Ortaya koyacağız bunu.
Hayır sayılmaz.
Hayır sayılır.
Hayır.
Ortaya koyacaksın, ben de bildim.
Sen şuna bak sen bırak biz kavga ederiz kendi kendimize. Motor buldum. Tamam.
Nerede lan bu? Ben bulacağım lan bunu.
Ben kötü baba. Ben Ya. Ya. Hadi bak arkadaşlar evet. Heyecan dorukta. Yumurtayı buldum. Bakın bu yaz ilerlesin biraz arkadaşlar. Şu an çok soğuk oluyor. Yaz ilerlesin.
Traktör, yumurta.
Hayır. Yumurta. Hayır. Ya yanlış yumurta. Bak akması gerekiyor.
Nesi ya?
Evet. Ama bu da aynı.
E bu da aynı.
Aynıymış anneciğim. Hayır anne. Bu daha, bu, bu daha, bu daha çok. Bak. Aynılar.
Ha, bu çok yumurta, bu az yumurta.
Aa az yumurta doğru.
Tamam, Tuana aldı senin.
Soğan aferin.
İnce detay. İnce detay hemen gördü.
Kızımız biz büyüttük.
Tebrik ediyoruz kızımızı.
Biz büyüttük kendimizi tebrik ederiz.
Çok güzel büyütmüşüz. Buldum.
Bir daha diyene kadar. Hepsini mi buldun? Vay. Şafak yalnız beni şaşırtıyor. Hepsini buldun mu? Dürüst ol. Arabayı buldum geçen.
Yo hepsini bulmadım, birini buldum ben.
Ha. Diğeri burada. Arabada. Şurada.
Bu hepsi benim demiştim ben.
Gözü yükseklerde, göz başka yerlerde. Ben ne anlatıyordum ya? Arkadaşlar yaz biraz daha geçsin biliyorsunuz çok fazla şey. E, böyle serin hava geçiyor.
Yuh be.
Aferin kızıma. Hava çok serin geçtiği için de ben aslında bunu sulu bir oyun haline getireceğim. Bulamayanın kafasında sulu balon patlatacağım. İşte ya da başka sirkeli balon.
Tamamen helikopter.
İşte ne bileyim ballı balon. Unlu balon. Gerçekten oyunu oynuyorlar. Ben yokken bile.
E sen de bir sürü bütün kartlar senin var. Sanki oyun burada.
Benimki çok az. Pil mi? Kalbi buldum. Pil, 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 pil. Mavi pil ne alaka ya? Pil buldum da. Mavi pil de buldum. Bu ikisini buldum ben.
Şu an.
<laughs> Sonunda gördüm biliyor musun?
Beş. Beş. Pil, mikrodalga burada. Beyin burada.
Biliyorum.
Beyin bedava.
Benim değil kalp o.
Biri hiç kimse bulamıyor.
Nerede bir? Ben görmüyorum biri.
Burada.
Aha.
Aha benim önümdeymiş lan.
Aferin kızıma.
Şekil burada.
Biraz çeçevelli oldu ama.
Fiş burada. Mavi çanta.
Mavi çanta bulundu.
Tamam. Bir de kırmızı kitap bulacaksın anneciğim.
Kırmızı kitap da
Evet. Bu tarafa bakma. Buradan geriye bakma.
burada, buradaydı ve burada.
Evet. Aferin. Şimdi puanlarımızı sayıyoruz arkadaşlar.
<laughs>
otuz, altmış, seksen, yüz, yüz kırk.
Şurada elli puanımız var ortak.
Üstelik burada ortak olan var ya arkadaşlar.
Bakın anne benimki bu.
Onları saymadım.
Anne benimkiler bu.
beş yüz kırk yani.
Tuvana'da bayağı puan biriktirmişim.
Aferin benim kızıma.
On
Arkadaşlar biz Tuvana için alıyoruz bu tarz oyunları ama
Ama anne sen hile yaptın.
dört, sekiz,
ne gibi?
Babamın gözünü kapatıp böyle bu yaptım.
on iki,
Senin iyiliğin için yaptım.
on altı, yirmi,
Sen de fenalık yap.
Ye ye ye.
iki yüz, iki yüz yirmi, iki yüz kırk, iki yüz altmış, iki yüz seksen,
Oh, oh. üç yüz yirmi, üç yüz elli, seksen, on, dört yüz kırk, dört yüz yetmiş, altı yüz otuz.
üç yüz yirmi, üç yüz yirmi, üç yüz elli, üç yüz seksen, dört yüz on, dört yüz kırk, dört yüz yetmiş, beş yüz, beş yüz otuz.
Vay, aferin bana yaklaşmış.
Senin kaçtı?
Benim de beş yüz kırk mıydı? beş yüz kırk.
Sonuncu ben. Anne kız ittifak yapıp beni yendiler.
beş. Hayır, ben arkadaşlar ben bak elli puan mıydı? altmış puan mıydı?
elli puan ortak.
Ha, ortak elli puanı da eklesem beş, altı yüzü geçiyorum. Tamam mı?
Hadi bakalım.
altı yüzü geçiyorum.
O zaman anne şöyle yapalım.
Şimdi hı.
İlk zile basan kazanır.
Hayır, sonuçta kazanan belli benim.
Hayır hayır. İlk zile basan kazanan olsun. Üç, iki, bir.
Tamam. Ha arkadaşlar bitirmeden şöyle küçük bir oyun oynayalım. Size de eğlence olsun.
Üç, iki, bir.
Hayır.
Şimdi üç, iki, bir.
Ama sen kaldırıyorsun hemen.
<laughs>
Baba böyle yap.
Tam oynama sen de artık sağla sola.
üç, iki, bir.
İki. Ama babam haksızlık ya. Babam bunları koydu.
Her şeye haksızlık diyor arkadaşlar.
üç, iki, daha bir demedim ki.
İşte.
<laughs>
Evet arkadaşlar, güzel bir oyun oldu.
üç,
Bunu kalabalık oynayabilirsiniz.
üç.
Bu arada bunun bunun
<laughs> üç diyor.
bir saniye bir şey anlatıyorum ya.
Oyun oynuyoruz bir dakika. üç, iki, bir.
Bir saniye, bir saniye.
<laughs>
Tamam tamam bir şey anlatıyorum. Arkadaşlar bunu e, böyle ailece oynayabilirsiniz.
Tamam.
Bu arada bu tarz oyunların Alzheimer'ı engellediği test edildi, onaylanmış arkadaşlar.
Durun durun şöyle yapacağım baba ver. Anne ver bir şey yapacağım.
Bilginiz olsun. O yüzden bu tarz zeka oyunları, gözünüzü, beyninizi çalıştıracak oyunlar oynayın.
Gözünüzü kapat.
Bu çocuk işi olarak bakmayın. Biz Tuvana, değil mi?
Bulmaca gibi düşünün.
Yani Tuvana doğduğundan beri inanın o kadar hızlı düşünmeye başladım ki, o kadar hızlı. Ben çok ilgilendiğim için görüyorsunuz bütün oyunlarda, bu tarz oyunlarda çok daha hızlıyım. Niye? Çünkü bakın şurada bile İngilizce kartları duruyor Tuvana'nın. Gün içinde hani okuldan geldikten sonra oynuyoruz, ediyoruz. Bu tarz oyunlar çok alıyorum ki hani beyin jimnastiği olsun bize de ona da.
Anne.
Hı.
Ee, gözünüzü kapatın, çekilin çünkü böyle böyle.
Ha, a, hayır ne münasebet. Aa, oyuna neden zarar veriyorsun şu anda?
Bunların
Ya inanılmaz eğlenceli. Küçük kardeşiniz varsa da arkadaşlar şu arkasında tek tek bulabileceğiniz kartlar var. Şöyle.
evet.
Görüşürüz.
Şöyle gösteriyorum.
Daha küçük küçükler için on puanlık.
Aynen. Yani normalde mesela Tuvana yaş grubu için bunları diyorlar ama Tuvana Yani çok bu tarz oyun oynadığı için alışık. O yüzden ona burayla oynuyoruz. Bence eğlenceli güzel bir oyun oldu.
Anne dur dur.
Evet.
Bir şey diyeceğim.
Hı.
Arkadaşlar yalnız biz bu oyunu nereden aldık diyorsanız bizim okulda e, alışveriş günümüzde oradan aldık.
Evet arkadaşlar, Tuvana'nın okulunda alışveriş günü yapmışlar.
Ve arkadaşlar bugün dondurma.
Ee, Tuvana da okula para götürdü ve kendi alışverişini kendi yaptı.
Anne bir de şunu demek istiyorum bugünlük.
Heh.
Arkadaşlar ve bugün okulda biliyorsunuz ki kulüp, teneffüs falan öyle şeyler olduğu için biz kulüp yemek yerine,
Kulüpte ikindi kahvaltısı yerine dondurma yemiş.
evet yani ikinci kahvaltısında yemek.
Onu söyleyeyim. İkindi kahvaltısı yapmamışlar, dondurma yemişler arkadaşlar. Evet, bence eğlenceli, keyifli, güzel bir oyun oldu. Kanalımıza abone olmayı, videolara like atmayı unutmayın arkadaşlar. Desteğinizi bekliyoruz. Sizleri seviyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz, görüşürüz, görüşürüz.
Görüşürüz.
Şuna bir baksana sen o şarjına.
Dur kızım, dur kızım.